Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Aşkın Yüzü dizisinin oyuncularından muhteşem görüntüler, yepyeni kareler getirdim. Bugün çekimler devam ederken setten Helin Kandemir ve Onur Seyit Yaren'in hayranlarıyla birlikte sette buluştuğu görüntüler geldi. Birbirinden yeni çekimlerden muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Aşkın Yüzü dizisi birinci bölüm çekimleriyle kendinden bahsettirdi. Sevilen dizi heyecanla bekleniyor. Birinci bölüm çekimlerinden yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Oyuncularımızdan da gelen muhteşem kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de Aşkın Yüzü dizisinin setinden yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.